Sevgili dostlar, şimdi gelelim soft ellere. As olan eller. Ne olabilir burada? As yanında 8, as yanında 9, yani 19 ve 20. Bunlar da diyor kardeşim kağıt falan çekmeyeceksin. Stand bekleyeceksin. Krupiyenin açık kağıdı ne olursa olsun. As 7'ye ne demiş? Bakın sevgili dostlar, bu As 7 yani soft 18 çok sıklıkla yanlış oynanılan bir el. Yanlış oynanan ellerin en başında gelen ellerden birisi. Onun için buraya özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi bakın, çoğu oyuncu eline As 7 geldiği zaman, yani 18 sayısı olduğu zaman krupiyenin açık 9, 10 ve asına karşı kağıt çekmiyor, bekliyor. Sevgili dostlar, bu çok yanlış bir karar. Bir yerde bahsetmişimdir. Krupiyenin ortalama sayı yüzdesi her halükarda 18'den yüksek. Yani siz elinizdeki As 7 ile soft 18 ile 9'lu, 10'lu ve as karşısında kazanacağım diye düşünmeyin. Kaybetme ihtimaliniz daha yüksek. Bu 9, 10 ve as'ı ayırırsak geri kalan 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'de sizin yapacağınız şeyler belli. Krupiyenin açık kartı olan ikili, 7'li ve 8'li karşısında stand, kağıt alma, bekle. 3, 4, 5 ve 6'sı karşısında da double down demiş. Eğer double'a müsaade edilmiyorsa da stand, kağıt alma, bekle demiş. İşte bu <laughs> aslında çok enteresan bir eldir bu As 7. Yani mesela ben bir blackjack masasına oturduğumda bir oyuncunun As 7'yi nasıl oynadığına bakınca onun bu işi bilip bilmediğini anlarım. Fakat bu işi bilmeyenler tarafından da son derece aptalca bir hareket gibi de görülebiliyor bu sevgili dostlar. Double dediniz, iki kağıt alamıyorsunuz, tek kağıt alma şansınız var. As 7'nizin yanına bir 5 gelmiş. Ne oldu? 13'te kaldınız. Ya arkadaş, senin elin 18'di. 18 elini bozduğunda 13'e getirdin diye böyle bakarlar. Manyak ne tuhaf oynuyor derler. Ama siz siz olun, daima doğrusunu oynayın dostlar. Bakın, bu blackjack strateji tablosu konusunda bütün blackjack uzmanları hemfikir, yani başka türlü düşünen yok. Şimdi As 6'ya geldik. As 6 enteresan sevgili dostlar. Yani toplam 17, soft 17. Bir kere burada stand yok. Yani As 6 her halükarda kağıt alıyor sevgili dostlar. Her halükarda kağıt alıyor. Bazılarında double diyor, bazılarında demiyor. Hangilerine double diyor? Eğer krupiyenin açık kağıdı 3, 4, 5 ve 6 ise double yap diyor. Müsaade edilmiyorsa double'a gene hit diyor ama her halükarda kağıt al diyor. Double diyerek veya demeyerek. As 2 ve 3'ten başlayalım. As 2 ve 3 olduğunda elinizde, yani soft 13, soft 14 olduğunda siz krupiyenin 5 ve 6'sına karşı double diyorsunuz. As 4 5 olduğunda 5 6'nın yanına 4 de geliyor. As 6 olduğunda double yapmak için ondan bahsediyorum. 4 5 6'nın yanına 3 de geliyor.